<laughs> Ben Siren Kafa ve şimdi oğlum dünyaya kaos salacağım lan. Dünyadaki kötü insanları geberteceğim. <laughs> Çünkü neden? Ben iyilik arkadaşlar. İyilik için buraya geldim. Evet şimdi arkadaşlar şurada bir tane adam var. O adama gideceğim. Şimdi arkadaşlar başka bir kılığa gireceğim. Ve o adamdan yemek isteyeceğim. Eğer bana yemek ve para vermezse cezalarına katlanacak. Ama güzel bir sebebi varsa vermezse arkadaşlar şey yapacağım, onu affedeceğim. Tamam mı? Hadi bakalım arkadaşlar, bu arada videoya geçmeden önce lütfen lütfen arkadaşlar videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, şu anda herkes videoyu beğensin ve kanala abone olsun, ailemize katılsın. Herkes arkadaşlar şu anda videoyu beğeniyor ve kanala abone oluyor arkadaşlar. Hem de like ve abone olanlar için arkadaşlar bu özel şans bloğunu açacağım. Hadi arkadaşlar herkes videoyu beğensin ve kanala abone olsun. İnşallah arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olanların da annesi babası ölümsüz olur diyorum. Hadi bakalım arkadaşlar, herkes videoyu beğensin ve kanala abone olsun. Hem de arkadaşlar inşallah videoyu beğenip kanala abone olanların istediği bir şey olur diyorum arkadaşlar. O yüzden herkes inşallah videoyu beğenir ve arkadaşlar kanala abone olun. Tek yapmanız gereken arkadaşlar videoyu beğenmek ve kanala abone olmak arkadaşlar. Bir de bildirimleri açmak. Yorumları da siren kafa yazabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar like ve abone olanlar için bu şans bloğunu açtım. Ne geldi abi? Ne geldi? Oo arkadaşlar iksir geldi. Mesela bakın bu iksiri şu tavuğa attım. Allah lan kendime attım ya. Vallahi nasıl bir iksir bu? Neyse. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar gidelim şu adamın bir evine. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar hemen şöyle maskemizi de takalım. Çünkü arkadaşlar bizim olduğumuz anlaşılmasın. Evet zaten bizi tanımıyorlardır ama arkadaşlar biz normal bir insanmışız gibi gideceğiz. Evet şöyle bir gidelim bakalım. Tık tık tık. Bir var mı? Evet kapıyı açabilirsiniz. Açın bakalım kapıyı. Şöyle abi Allah rızası için bir yemek abi ya. Vallahi bir yemek, bir de abi varsa paran yani, ama yoksa da vallahi hiç gerek yok abi, ama varsa da vallahi olur yani, sıkıntı yok. <laughs> Seni gidip pis fakir, git lan evimden git. Ağzını burnunu kırdıklarım. Gidin lan siz pis fakirler. <laughs> 1000 tane param olsa size vermem yine de, ama benim de para yok kardeşim ya. Vallahi yemeğim memeğim de yok. Abi vallahi neden öyle diyorsun ya? Tamam paran yoksa da yani fakir makir deyip küçümseme ya. Tamam abi tamam, hadi bakalım. Git lan git. Pis fakir size. Pis fakir. Allah'ın fakiri. Git lan yürü git lan. Ulan bekle lan bekle. Sen var ya beni sinirlendirdin lan. Sinirlendirdin şimdi beni. Çekil lan şöyle çekil. Lan git lan, ağzını bunu kırarım şimdi seni. Polisi molisi çağırırım. Tamam abi ya tamam ya tamam. Var ya şimdi senin ağzını bunu kıracağım. Hadi lan pis fakir, kapıyı kapat. Arkadaşlar vallahi bu adam var ya benim sinirimi efsane bir şekilde bozdu. Şimdi şöyle arkadaşlar şu kafayı çıkartayım. Şunu arkadaşlar bu tarafa asıyorum ve abi adama yapacaklarımı iyi izleyin. Arkadaşlar adam beni çok sinirlendirdi. Bir evden çıksın. Lütfen bir evden çıksın arkadaşlar. Ağzını burnunu kıracağım onun. Bekle lan sen bekle. Çok yanlış adama çattın. <laughs> Şu enayilerde yok mu? Vallahi para vereceğimi falan zannediyorlar ya. Siz kimsiniz lan ben size para vereyim. Neyse şöyle hadi bakalım. Ben de bu arada çok zenginim ama kimse zengin olduğumu bilmiyor. Çünkü hiçbir zaman para harcamıyorum. Çok pintiyim. Neyse hadi bakalım. Şimdi hemen av mav yapmaya gideyim. Şöyle fırında da yemeğim yok. Bu akşam da bunları yemek istemiyorum. Vallahi bir gidip Güzel bir şekilde inek minek avlayayım. Ondan sonra onu yerim. Aha orada bir tane koyun var. Dur bakayım. Bayağı böyle bir gideyim bakayım şöyle. Hop aha bir tane de tavuk bulduk lan. Vallahi ana. Şöyle hop şöyle şunu da alayım bakayım. Hop öyle bakayım, tamamdır. Ben çok kötü bir insanım ama <laughs> böyle böyle zengin olacağım. Böyle böyle zengin olacağım. Hop şöyle tamamdır. Şunu da aldım. Hemen karşıya yüzerek geçeyim bakayım. Aha vallahi da arkadaşlar billahi da evden çıktı. Hemen şöyle gidelim bakalım. <laughs> İşte bu. Evet arkadaşlar, sizler de bu kötü adamların intikam almamı istiyorsanız şu anda videoyu beğenin abi. Şimdi şu adamın bir evine girelim bakalım. Hop şöyle girdik. Güzel. Şimdi abi şuralarına bakalım. Abi adamın harbiden de evinde parası yok galiba. 5 tane kömür çıktı ama abi o adamın altın kaskı vardı ya. Bu adamın parası olmamasının mümkünatı yok. İlla bir yerlerde falan parası vardır. Aa, dur bakayım bu ne ya? Şöyle hop. Oo televizyona bakın arkadaşlar. Şöyle bir televizyonu varsa abi kesinlikle zengindir ya. Kesinlikle kesinlikle. Şöyle abi şunu da alayım bakayım. Şöyle arkadaşlar hop aldım. Şöyle bir televizyon açalım bakalım. Hop abi ne lan? Bir dakika. <laughs> Bu ne lan, televizyonda Kemal Sunal var. Şöyle değiştireyim bakayım. Hop bebeğe bakın arkadaşlar. Vallahi bebeğe bakın. Bu ne? Benim Şahin'im 10 numara olur bu. <laughs> Arkadaşlar neyse hemen kapatalım da. Bakayım abi. Oo arkadaşlar bir tane elmas. Abi bir tane elması varmış bak. Bunu mesela verebilirdi arkadaşlar ama neyse. Aa oha yok artık be. Arkadaşlar oha burada sandığı var. Arkadaşlar görüyor musunuz? Aşağı adam bir tane sandık yapmış. Yok artık arkadaşlar. Vallahi yok artık. Baksanıza burada 9 tane elması var. Oğlum var ya, ben bu kadar cimri adamları arkadaşlar işte ya dayanamıyorum. Bir de arkadaşlar fakirin diye beni küçümsedi. Tamam arkadaşlar ben şimdi yapacağımı çok iyi biliyorum. Şunu ben bir kırayım, tamam bekle sen arkadaşlar, şunu ben bir kıracağım. Tamam ondan sonra arkadaşlar yapacaklarımı izleyin. En azından arkadaşlar mesela bu adama bir ders olmuş olur arkadaşlar. Bundan sonra belki de böyle bir şeyler yapmaz. Ben arkadaşlar buna bir ders vermek istiyorum. Şunu bir kırayım arkadaşlar, tamam şöyle kırdım. Hop şöyle tamamdır. Bir tane de arkadaşlar şuradan kırayım. Hop şöyle güzel bir şekilde kırdım. Şunu da kırdık. Güzel. Şimdi abi iki tane şöyle TNT koydum arkadaşlar. Şunları bir alayım. Ve arkadaşlar bir tane şöyle fırınımızı koyduk. Şimdi bakayım patlasın arkadaşlar eve. Ondan sonra görüşürüz bakayım. Şöyle çıktım. Hadi bakalım abi. Acaba gelince nasıl bir şey olacak arkadaşlar? Ben de bilmiyorum. İlk defa böyle bir şey yapıyorum. Şöyle arkadaşlar şuradan gideyim ve adamı izleyelim arkadaşlar. Şimdi adam gelir birazdan. Aa tamam arkadaşlar buradan net bir şekilde görünüyor orası. <laughs> Ben avcıyım lan, avcıyım lan, işte bu, evet. Neyse bu atları da yemem ama zarar vereyim, niyetim kötü. <laughs> Evet şimdi gideyim bakayım, bana kimse karışamaz oğlum. Bana kimse bu dünyada karışamaz. Neyse hadi bakalım, avlandığımıza göre eve gidebiliriz. Havada yavaştan kararacak, bulutlar falan gelmeye başladı. Yağmur yağacaktır eminim ki. Şöyle bir gideyim bakayım. Hop şöyle kapıyı açayım. Vallahi var ya çok güzel. Şimdi fırında bunları pişireceğim. Hop şöyle abi şuraya bir koyayım bakayım. Şimdi Allah lan ne oluyor? Oğlum ne oluyor lan? Bir dakika arkadaşlar ne oluyor böyle? Lan evim patladı oğlum. <laughs> <laughs> Evim patladı ya, evim patladı ya. <laughs> Lan evim patladı lan, bunu kim yaptı lan? Hangi kimse yaptı lan? Dur lan, acaba fakir mi yaptı lan buraya? Oğlum var ya, ağzınızı burnunuzu kırarım lan sizin. Oğlum burası benim dede yadigar evimdi lan. Ağzını burnunuzu kırdıklarım. <laughs> Şunları alayım belki evimi tamir ettirebilirim ya. Allah'ın belaları ya. Şuradan bir çıkayım bakayım. Oğlum var ya, bunu yaptıysanız herkes öldüreceğim lan. Herkes öldüreceğim lan. Herkes öldüreceğim. Bundan sonra katil bir adam olacağım. Ben kimseye karışmadım etmedim. Benim evimi yıktılar ya. <laughs> Bekleyin lan şimdi. Önüme gelen herkesi öldüreceğim. Çoluk çocuk demeden hepsini öldüreceğim. Bekleyin siz şimdi, bekleyin. Arkadaşlar ben şimdi bu adamın evini patlattım da bu adam akıllansın diye yaptım. Adam arkadaşlar daha fazla sinirlendi ve insanları öldürmeye gitti. Yok abi, biz bu adamı nasıl durduracağız? Yeni bir tane arkadaşlar plan yapmam lazım benim. Vallahi nasıl durduracağız bilmiyorum ama arkadaşlar bir şekilde durdurmamız lazım. Evi de sandığımdan fazla patladı arkadaşlar. Acaba ben de hata mı yaptım diye düşünmeye başladım ama bilmiyorum abi ya. Adam bana öyle kötü davranınca ben de evini patlatayım belki akıllanır dedim. Neyse arkadaşlar hadi bakalım. Şimdi abi adamın peşinden gideceğim. Adamı durduracağım vallahi. Neyse arkadaşlar şu anda sizler de like atıp abone olun. Ben de şu adamı bir güzel durdurayım arkadaşlar. İlk gördüğü adamı öldüreceğim dedi. İlk karşısına benim çıkmam lazım. O adam tam beni öldürecekken onu durdurmam lazım arkadaşlar. Ona güzel bir ders vermem lazım. Bunu nasıl yapacağım bilmiyorum ama şimdi arkadaşlar adam o tarafa doğru gitti. Birini öldürmeden arkadaşlar karşısına ben çıkmam lazım. Hadi bakalım koşa koşa arkadaşlar gidelim şöyle. <laughs> Şimdi hepsini öldüreceğim. Şimdi şuradan bir gideyim bakayım. Elime bıçaklar falan aldım. Herkesi öldüreceğim ulan. Herkesi. Bu saatten sonra hiçbir şey dinlemeyeceğim. Geber lan sen de, geber lan. Evet şöyle görüyorsunuz. Şurada bir tane köy var. Bu köye geldim. Aha orada köylüler möylüler var. Şimdi bekleyin lan beni. Bekleyin lan. Şimdi sizi bir güzel bir şekilde öldüreceğim. Ve evlerinizi falan patlatacağım. <laughs> Şuraya bir saklanayım bakayım şöyle. Hop şuradan şöyle geçeyim bakayım. Beni görmedikleri bir anda onları suikast yapacağım. <laughs> Bana şimdi kimse bakan yok. Hemen şöyle gideyim bakayım. Şu eve ben bir tane mayını koyacağım. Hop şöyle bir tane mayını koydum. Evde biri var mı? Hadi bakayım. <laughs> Bütün köyler ölecek. Aha dur bakayım biri geliyor. Onu da bir geberteceğim bakayım. He? Kimsiniz beyefendi? Kimsiniz ya? Çıkar mısınız? Çıkar mısınız buradan? Çıkar mısınız lütfen? <laughs> Öleceksin lan, öleceksin. Aa imdat. <laughs> Hemen şöyle bütün evlere mayını yerleştireyim. <laughs> Hepsini geberteceğim, hepsini. İşte bu lan, işte bu. İşte bu, çok güzel. Tarlalarını da yok edelim. Tarlalarını da. Evlere girin bakayım hele be. Hele bir girin. Beyefendi siz kimsiniz? Çıkar mısınız acaba? Geber lan sana, geber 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 lan. Hepiniz geberin, hepiniz geberin. Oo ne yapıyorsunuz be, ne yapıyorsunuz? Durun abi. <laughs> İşte bu, işte bu, işte bu. İki tane mayını şuraya yerleştirdim. Hepsi patlayacak, hepsi ölecek. İşte bu. Herkes ölecek, hepsi. Şöyle hop şu evleri de yerleştireyim. Hop şöyle bunları da öldüreyim bakayım. Aa lütfen yapmayın, lütfen yapmayın, lütfen, lütfen, lütfen beyefendi. İşte bu. Ha ha ha. Bütün köyü geberttim. İşte bu lan. Oradaki adamları da geberteceğim. Gelin bakayım buraya.
İmdat! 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 Gel bakayım buraya, gel bakayım. Arkandan bıçağı yersin, arkandan bıçağı yersin. Lütfen bize yapmayın, size çalışırız efendim. Lütfen size çalışırım. Sizin köleniz olurum. Benim kölem olmanıza ihtiyacım yok lan. Benim kölem olmanıza ihtiyacım yok. Hepinizi geberteceğim. Durun, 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 bari tavuğumu besleyeyim. Geber lan sen de. İşte bu, tavuğunu da geberteceğim. İşte bu. Ha ha ha. Hadi bakayım siz de geberin. Lütfen bize bir şey yapmayın. Biz aileyiz, lütfen, lütfen. Ha ha ha. İşte bu. Geberin bakayım, geberin. Beni kimse önleyemez. Kafayı yedim lan. Benim evimi patlatmayacaklardı. İşte bu. İşte bu. Evet arkadaşlar, ben ne yaptım biliyor musunuz? Şimdi arkadaşlar adamı öldürdü yani. Bütün adamları öldürdü. Buraya arkadaşlar mayınlar falan döşedi. Bütün köylüler arkadaşlar ölmeden önce haber verdim arkadaşlar. Onlar da yapay köylüler koydu. Böyle robot köylüler koydu ve robot köylüleri öldürdü arkadaşlar. Gerçek köylüleri öldürdüğünü falan zannediyor. Evet arkadaşlar, köylüler şurada. Evet arkadaşlar, size de çok teşekkür ederiz. Önemli değil, önemli değil ya. Vallahi bizi en azından bilgilendirdin. Ben köyün muhtarı olarak sana çok teşekkür ediyorum. Önemli değil abi. Ben vallahi sizi kurtaramasaydım bu zaman ağlardım. Köyde biraz hasar var ama adam gidince abi hep birlikte şey yaparız. Teşekkürler amcacığım. Hadi bakalım arkadaşlar, o zaman solda bir tane kanalımız var. Sağda da bir tane videomuz var. Soldaki mevcut kanalımıza abone olabilirsiniz. Sağdan da nacizane videomuzu izleyebilirsiniz. Çok teşekkür ederim arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için. Öpücükler. Hadi bakalım, görüşmek üzere. Sağdaki videoyu izlemeyi unutmayın. Bay bay.